Tepe birin kırın. Koyunu çıkar ha. Tavuğu çıkar mı? Ya gene geç, haşerat, böcek, sürüngen, kemirgen, dedikoducu, fesatçı ne varsa hepsini öldürür. Düzenbaz, sahtekarlar hepsini. Bu ilacı onun için yapıyoruz. Arada sırada bu ilaçlar şart.
Babam biraz diyor
Ne diyor? Suyu mu açsın? E şimdi açtı. Allah Allah. O tam ıslandı mı o rahat durur. O şimdi daha ıslanmadı. Ondan şey yapıyor.
Amca suyu kapatsınlar.
Abi bırakalım. Vajî. Var nava, var nava. Badil eme de kıymetli, var nava pir bir noviyen. Bu özellikle de şey olanlara ekstradan sık. Hani rengini falan kirletmiş ya. Burada sanki koyun az mı ne? Öbür tarafa bayağı, öbür tarafa gidiyor.
Bırak toplandı.
Güzel, güzel. O. Şöyle bir güzelce ilaçlansın. Böyle yününü kirleten kuzular var ya, onlara ekstradan dök Mehmet. Onlar bitlenmiş. Ha, onlara, ha, bak koltuğu görüyor musun, hayvan ne yapmış? Ha, koyun olursa zaten hepsini yapacağız da. Hani öylelerine ekstradan biraz sıkabilirsiniz. Hari, o helo due, o helo tavuğu gene heleden. Maşallah.
He, lambaları açtık dedik. Ben açtım ama. Hala dedik lambalar yansın. Her yer gözüksün.
Mehmet biraz şuraya dök de biraz gitsin şu lambalar.
Oo kapı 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 ilaç döküyorum. İlaç döküyorum kapını ört.
Kapı birin birin o verin.
Mehmet oraya doğru git lambalar.
Acaba hayvan borna dukale ya خش. Çi ilaj mı sanış gelmek denemiş ki lona kulin lenan Yeden nang menge verneş gelme lehin bakalım ne kadar fayda edecek. Ha, niye? Moyge aksine hangi koyun etli etini almış o hastalanıyor. Ha, o görüyor musun mahvetmiş kendini. Koltuk moltuk. Güzelce ıslatın bunu.
Yok yok şey koy şey yap.
Aslında bir gözlük takacaksın.
Yani gözünüze tıksa var.
Bana çıkar kırılma abi. Bu? Ha, şöyle ya. Vallahi nizam xalo nenge xebat. Orası nasıl? Ona gil nenge xebadan Allah. Korktum mecbur zorlamış ki ne oti gergi o. Çek.
Açayım mı?
He, bir aç. Video çekiyorum. Kaçın kenara.
Amca.
Hemen o çok. Kes bakalım.
Kamera çizgi. Bunlar elimi yüzümü yıkasam
He?
Bunlar yıkansa kullanılır mı ya?
Onlar çok tehlikeli. Onları çok yıkaman lazım.
Yo, hemen atalım. Tamam tek koyun banyosu için mi kullanılıyor?
Ya bir sürü şey kullanılıyor da.
Biz biliyoruz.
Biliyoruz, niye bilmiyoruz? Kapıyı açmıyoruz.
Abo.
Gözlere dikkat.
Çok güzel bir siyah. Sanki elini makine içine koymuşsun.
Ve tut. Ay barane mene. Maunin. Hiro. Wana elba hop Mehmet wana mehiro aynan unin. Wana iwa 20 25 rona yem bana tu va berdin pes. Bunlar <clears throat> bugün geldi. Şimdiye kadar bizim amcanın davarındaydılar. O koçları tutmadı. Onun için orada durdular. Bugün getirdik. Gayrı bunlar 20-25 gün yemeyecek, güçlenecek. Sonra davara bırakacağız. Koçlarımız çok. Koyun sayısına göre maşallah koçumuz çok. Bunlar sadece bugünlerde bir sıkı yem vereceğiz. Bunlar da diğer kör, topal, yeni kuzlamış, hasta.
Bunlar bizim toklular. Damızlık toklularımız. Bu da toklu. Kırptık bunu. Bu ham. Bu beyaz olan ham. Koçlarımız genç, güzel. Allah'ın izniyle 9. ayda salacağız bunları. Bu koyun, kuzu hasta. Pek durumu da iyi değil bu. Kuzu da hasta. Ya hastalık girmiş ama ilaç sıkıyoruz, bilmem ne yapıyoruz, iyileşmiyorlar. Bu genelde yeni doğmuş kuzulara oluyor böyle körpe kuzular. Diğerleri selamet. Bizim koçlara sıkı bir yem vereceğiz. 20 gün içinde toparlansınlar. Bunlar 20 gün içinde şahane toparlarlar. Bunlar da bizim kışlık havuzlar. Bunları yeni aldık. Koyun çoğaltıyoruz. Mecbur havuz eksikliği vardı. Onları da aldık. Sarı, namussuz sarı. Sarı temel videoda koyun ki gözükmüyor. Yeri burası, sıcaktan kazıya kazıya kulübesini gömdü. Sıcak ya. Buraya da bir ahır atmayı düşünüyoruz. Böyle bizim beton. Beton. Vay, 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 vay. Betonu köye eve götüreceğim. Orada havlumda bağlayacağım bunu. Bunun aslında ismi psikopat da denilebilir buna. Onun gibi köpek daha ben ömrümde görmedim. Yani her şeye saldırıyor, her şey. Sıcağı dinlemez, soğuğu dinlemez. Büyük küçük dinlemez. Onun ayağına sanki yara mı var orada ya? Sonra, sonra bakacağım. Bugün eve gidiyor. Beton.
Hey, vay, ay, ay. Daha bir yaşını doldurmadı. Ya doldurdu ya doldurmadı ama şu ayaklara bak. Ben ömrümde böyle böyle ayak görmedim. Böyle köpek ayağını ilk defa bu köpekte görüyorum. Böyle uzun tırnak. Böyle bir şey olamaz ya, şuraya bak. Vallahi ya. Sıkıntısı eş tutmuyor. Onun için bunu eve götüreceğim. Avlumda bağlayacağım. Çok sağlam temiz köpek. Kuş uçurtmaz. Öyle diyelim. Videomuz da bayağı uzadı. Videomuzu kapatalım buradan. Gene bu işe gönül vermiş bütün arkadaşlara selamlar. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bye.